Geldi geçti.
Efendim, evliyanın büyüklerinden, alimlerin önde gelenlerinden Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin çok önemli bir sözü var. Buyuruyor ki, İslam bizati hod nedaret aybi diye başlıyor bu. İslam bizzat kendisi hiçbir ayıba, kusura, noksanlığa sahip değildir. Bütün görünen kusurlar, kabahatler, eksiklikler, noksanlıklar bizim Müslümanlığımızdadır. Bu gerçekten doğru. Çünkü İslam dini Allahu Teala'nın dinidir. Allahu Teala'nın dininde noksanlık olur mu? Onu tatbikatta yapılan noksanlıklar oluyor. İşte o noksanlıklar bize ait oluyor.
Özüm yiğit iken ölenlere.